Alışveriş merkezine gelir gibi gelmişsiniz bana. <laughs> Özellikle ayakkabım var. Nerede ayak ayakkabınız Normalde mı var? Normalde YouTube'da ayakkabı giymiyorum ve çıplak ayaklı oluşum bir konu oldu o yüzden. <laughs> Bugün giydim. Bu evet. Peki. Allah sizden razı olsun. <laughs> ne demek. <laughs> YouTube'daki bu çıplak ayak nedir? Vallahi o bir şey değil aslında. Hatta aslında ayaklarımdan hiç haz etmeyen biriydim çok uzun yıllar. Nedir ayaklarınızla ilgili probleminiz? Büyük. Büyük. Mü? 38 numara, 1.63 boyundayım. Biraz acayip yani. 38 numara 1.63'e göre hiçbir şey değil. Bence büyük ve bir ben biraz... 42 numara ayakkabı giyen çok kadınla beraber oldum. 1.63 müydü boyları? Hatta onların ayakkabılarını da giydim. <laughs> <laughs> hani bir e, İngilizce laf vardır yani onun ayak Fransızca'da da vardır aynı şey. Mesela o kişiyle empati yapmak anlamında onun ayakkabılarını giymek lafı kullanılır. Yani onun ayakkabılarını giy o ol anlamında. Hatta film var bu konuda bir film var. Adam herkesin ayakkabısını giyiyor ve o oluyor. Neydi Bilmiyorum. o bir fırlatma Amerikalı oyuncu var ben hiç sevmem o oynuyor. Nicholas Cage olabilir mi? ...Nicholas Cage olabilir mi canım? O bir Google'larsanız bulursunuz. Başkalarının ayakkabılarını giyiyordu, o <laughs> önemli. Bu konuda da... ...fazla kültürün yok, onu anladım. Okey, evet. Peki. Ee, bu... ...kadınların ayakkabılarını giymek meselesi, ben giydim. Neden? Sorabiliyor muyuz bunu? Bunu ne akla bana soruyorsun? Estağfurullah o zaman. <laughs> ben şu nedenle giydim, yani... ...düşün ki... ...benim ayaklarım 41... Kadınların ayakkabısı 42, dolayısıyla ben bunu giymek isteği duyuyorum. Ha giyebiliyoruz konuştuk. Evet ha, yani okay, giyebiliyoruz tamam. anlamında. Hı -hı. Yoksa iç çamaşırlarını falan okay, giymedim okay. yani çok öyle iyi. bir şeyim yok. Yani. <laughs> Mesela boyfriend, gömlek falan. Hayır hiç o tarz klişeler evet. Ee, evli misiniz? Nişanlıyım. Şu anda nişanlı mısınız? Evet. Ay canım benim çok gençsiniz kaç yaşındasınız? 26. 26 Olacağım. yaşındasınız. Nişanlı olmak için çok erken bir yaş. Onu hemen bırak. Direkt evlenme ayrıl gibi bir şey mi? E, hemen bırak. Hemen. Çünkü nişanlı olmak da güzel bir şey değil. Kaç senedir nişanlısınız? Bir. Bir fena değil. Aynen. Ama herhalde bitiyordur yakında değil mi? Yani seneye herhalde evlenir. Seneye herhalde biter. <laughs> Ayrılır. Buradan ayrılarak. Buradan ayrılırken erkek arkadaşımdan da ayrılıyormuşum bile. Peki. E, nasıl bir e, tılsımınız var ki... Herkes sizden bahsediyor şu günlerde. Yani insanlar ben şimdi burada biz Dada Salon kabaredeyiz Bodrum'da da e, Dada Salonlar var burada da Dada Salonlar var böyle bir markamız var ve bu markada tabii ki ben sadece televizyon dünyasıyla ya da şöhretler dünyasıyla ilgilenmiyorum e, mekanlarda kimler çok iş yapıyor, çok iş getiriyorlar. Hepsi bana geliyor. Sizden nasıl bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Niçin bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Anlamaya çalışıyorum. Ay bu bana bir soru değildi değil mi? çünkü bunun cevabını vermek bu çok Bu bir soru. Ay çok. Hiç bu bir soru. Böyle sizi şey. niçin övüyorlar? Yani sahnede ne yapıyorsunuz ki sizi bu kadar çok övüyorlar? Yani e, şarkı söylüyorum. <laughs> böyle cevaplar versem. Gerçekten şarkı söylüyorum aslında baktığınızda sadece ama şey gibi geliyor bana. Sanki e, benim en rahat hissettiğim yeri Sahne olduğunda insanlar hissediyor gibi geliyor. Çünkü ben hiçbir şey umursamadan hiç ne giydiğimi tabii ki belli bir şey çerçevesinde önemseyip çok da fazla takılmadan daha e, basic sahnelerde, shopmanlarla sahneye çıkmalar gibi bir tavrım ve e, durumum olduğundan sebep herhalde samimi ve doğal geliyor olabilirim. Bilemiyorum. Böyle yorumlayabilirim herhalde. Peki diyorsunuz ki çocukluğumdan beri önlenemeyen bir enerji topu olarak yaşıyorum. <laughs> Böyle bir şey söylemişsiniz. Taklitle başladı. Çok küçükken daha sonra dans ettim. <laughs> Bu nasıl bir cümle? Bu cümleyi ben kur yazmış olamam. <laughs> Öyle demişsiniz. Yok. Yazımda bir sıkıntı olmuş. Müzik ailemden bir miras. Dedem bağlama sanatçısı, anneannem Türk Halk Müziği ses sanatçısı. Evet, doğru. Benim en büyük hayallerimden biri dev prodüksiyonlu, müthiş tasarlanmış, dudak uçuklatacak bir müzikalde oynamak. <laughs> evet, çok istiyorum. Yani bu betimleveri kullandım hatırlamıyorum ama bir müzikalde oynamak çok istiyorum. Çünkü 8 sene dans ettim aynı zamanda. Ee, böyle şarkı söyleyip dans ettiğim oradan oraya uçarken çığlık attığım şeyleri hayal ediyorum yani. Peki niçin bu kadar erken yaşta nişanlandınız? <laughs> yani bir enerji topu bu kadar erken yaşta niçin e, bir aile kurmak istesin? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Çünkü erkek arkadaşım zaten aynı zamanda menajerliğimi yapıyor. İşte menajer erkek demek arkadaşınız yani, menajeriniz mi? Menajer demeyelim de o e, bütün kariyerimi Nasıl inşa Nasıl bir adam? Mesela olsun? bıyığı var mı? ...çok şey, aşırı şeker bir reklamcı zaten. Ee, Reklamcılar yok, aşırı şeker olmazlar. Yok yok yani menajerlik... ...olayı benimle başladı. Onu söylemek için Hı -hı. reklamcı oldu detayını verdim. Hı -hı. Ee, bizim böyle birlikte... ...benim kariyerimle alakalı bir... bu kadar yükseliyor olmamız... ...benim onunla evlenmem ya da evlenmememle alakalı... ...hiçbir şey bir önem arz etmiyor. Yani çünkü biz birlikte bir hayatı... Ee, onun fikirleri ve benim eylemlerimle birleştirince güzel yaşayacağız gibi hissediyoruz ve o yüzden evlenmişiz, nişanlanmışız filan gibi hiç bunlar bizim için sıkıntı değil. Ee, erkek arkadaşınız e, benim kadar karizmatik bir insan mı? Evet. <laughs> esin verdim ben şöyle bir <gülüyor> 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 karizmatik biri. Çok karizmatik. Er çok başarılı ben aşağıda için... gördüm mü onu aşağıda? Hayır, hayır, yok. Nerede? Evde şu anda. Ha şu anda evde mi? Evet, anneannemle beraberler. Anneannenizle beraberler. <laughs> ee, YouTube kanalım anneannemi konuk ediyorum da. YouTube kanalınıza anneannenizi konuk evet, ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz orada? Kendisiyle. E, erkek arkadaşınız anneannenizi YouTube kanalı için giydiriyor mu şu Ayı, anda? Hayır, YouTube kanalını Tolga'lar çekiyor zaten, Tolga ve ekibi, Hypers ekibi çekiyor. Evet. E, i̇şte onun provası vesairesi için anneannemi bir gün erken çağırdık. Siz onun bizim çekimimizden olacağım. sonra YouTube kanalına... Çekime anne... gitmeyeceğim ama anneannemle provaya gideceğim. Anneannenizle provaya gideceksiniz. Aşırı genç biri hiç uymaz. Çok tatlı, beni bekliyor. Anneanneniz müthişmiş, keşke programa konuk Keşke gelseydi. Keşke Müthiş olabilirdi. Kaç yaşında? 49 doğumlu. Niye bana bu matematik problemlerini bırakıyorsun? <laughs> 70, tam 70. <laughs> 70 yaşında. Bizim ailede <laughs> erken anne olmak <laughs> şey. Siz moda. de erken anne Bilen. olmak istiyorsunuz İstiyorum belki. İstiyorum, yengeçim aşırı. Yengece yengeç. Tabii. Berbat bir burçtur. Nasıl ya? Niye? Berbattır. Korkunçtur. O kadar çok yengeç tanıdığım var ki. Sulu gözdür. Evet. Sürekli ağlar. Kötü mü ee... bu? <gülüyor> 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 fakat... Fakat ben bir koçum. Müthiş bir aşk yaşanır yengeçlerle. Yengeç ve koç mu? Evet. Evet. Benim evet. beyim de aslan. Müthiş. Beyiniz? Aslan Burcu. Menajerinize beyim mi diyorsunuz? Evet. <laughs> <laughs> astrolojide böyle haritalarımız böyle vallahi evet, ateş evet. ve su olarak evet. e, çok kavgalı fakat çok yüksek <laughs> grafikte bir ilişkiniz var <laughs>